Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün Afyonkarahisar'la ilgili yol hakkında bazı bilgiler, bildiğim kadar bilgiler paylaşacağım sizlerle. Şimdi İzmir yönünden Konya yönüne doğru devam ediyorum. Afyon'a girmek üzereyim. Şu an Afyon'un girişinde sayılırım. Yaklaşık bir 3-5 kilometre sonra Afyon merkezde olurum. Arkadaşlar, şimdi İzmir'den Afyon'a doğru gelirken Afyon tüneline gelmeden Antalya'ya yol ayrımı var. Şimdi onu geçtiğim için gösteremiyorum ama söylüyorum size. En azından bilginiz olsun. Hani Konya istikametinden veyahut da Ankara istikametinden İzmir'e doğru gelirseniz de bu tünelleri geçtikten sonra Antalya'ya gitmek isterseniz orada Antalya yol ayrımı var. Ve yol oldukça iyi. Aynı bu şekilde bölünmüş yol. Çok rahat bir şekilde gidebileceğiniz bir yol. Bunun dışında tabii farklı yollar da var. Onun için benim tercihim bu yolu kullanmanızı isterim. Çünkü bölünmüş yol. Rahat edersiniz en azından. Şimdi tüneli geçtik ve Afyon merkeze doğru giriş yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz burası sucuğuyla ve şekerlemeleriyle ilgili oldukça meşhur olan bir şehrimiz. Size şöyle bahsedeyim. Sağdan çıktığınızda Altıntaş, Kütahya, Bursa, İstanbul. Tabi burada Bursa, İstanbul, Kütahya aynı zamanda geçiş sağlayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim, aynı zamanda İzmir yönünden gelip de buraya kadar gelip buradan Kütahya'ya gitmek biraz saçma olur.
Veyahut da Bursa'ya gitmek de aynı şekilde. Çünkü Uşak'a gelmeden büyük bir göbek var. Döner kavşak. Oradan sola döndüğünüzde zaten levhalar yazıyor. Oradan rahatlıkla Kütahya'ya, Bursa'ya gidebilirsiniz. Afyon'da işiniz vardır. Afyon'a gelip buradan da tabii ki gidebilirsiniz. Yine İstanbul'da buradan gidiliyor. Buralardan gitmek isteyenler için söylüyorum. Bunun dışında şimdi Ankara'ya gidecek olanlar İscehisar diye bir levha var. Oradan sağa doğru çıkış yapıp yine aynı zamanda Ankara yazar muhtemelen o levhada. Ankara yazısını takip ederek buradan Ankara'ya doğru da gidebilirler. Ve aynı zamanda bu yol işte Konya üzerinden doğuyu batıya bağlayan yol. Yani buradan Türkiye'nin diğer ucu Ağrı'ya kadar rahatlıkla gidebilirsiniz. Sanırım şurada bir trafik kontrol noktası var. O yüzden tek şeride düşüyor yol. Evet. Bazen böyle şehir merkezlerinde trafik kontrol noktaları oluyor. Yolu gördüğünüz gibi tek şeride düşürebiliyorlar. O yüzden sıkışıklık oluyor. Bu tür olaylarla karşılaştığınızda dikkatli olun. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermeyin. Buralar Afyon'un merkezi diyebileceğimiz yerler. Şimdi birazdan yani yaklaşık bir 5 kilometre, belki biraz daha fazla olabilir. Afyon'un otogarının olduğu döner kavşağa geleceğiz. Oraya geldiğimde de sizlere söylerim. Onun dışında eski yol var.
Mesela merkezden giden. Tabii orayı geçtik biz. O yolun girişi biraz geride kaldı. Yani şehir merkezine gitmek isterseniz de bir önceki, yani tünelden çıktıktan sonraki ilk sağdan çıkarsanız orada levhalar takip ettiğinizde direkt oradan şehir merkezine doğru da yol gidiyor. Ha, buradaki işte üst geçitlerin sağından çıktığınızda da levhalar takip ederek şehir merkezine giden yollar mevcut. O yüzden şehir merkezine giden bayağı bir yol var yani. Mesela bak önümüzde yine şehir merkezine çıkan bir yol var. Levhada da yazıyor zaten. Onun dışında yine burası kaplıcalarıyla ünlü. Doğal kaynak suları, şifalı suları var. O yüzden bunu da bilmenizi isterim. Bu sağdan çıktığınızda da şehir merkezine rahatlıkla geçiş sağlayabilirsiniz. Şimdi buradan Eskişehir, Ankara istikametine doğru da yol ayrımı var. Söylediğim gibi oraya doğru yaklaşıyoruz. Mesela Eskişehir 141 kilometreymiş şu an bulunduğumuz yerden. Şimdi arkadaşlar karşımıza gelen kırmızı ışıklardan sola döndüğümüzde Afyonkarahisar'ın otogarı var. Sağa döndüğümüzde yine şehir merkezine doğru giden yolumuz var. Zaten şuradaki levhada da yazıyor. Yine devlet hastanesi sağa gittiğimiz yolun üzerinde kalıyormuş. Zaten buradan da sanırım şu karşıda, evet orası görünüyor devlet hastanesi binası.
Şurada da karşıda büyük bir devlet hastanesinin yazmış olduğu levha var. Buradan sola döndüğümüzde de solda kalıyor otogar. Şu an konum olarak neredeyse Afyonkarahisar'ın tam böyle merkezi konumundayız. Doğu batı olarak öyle söyleyeyim. Kuzey güney olarak öyle değil tabii. Burası çevre yol. Şehir merkezi şu an sağımızda kalıyor. Solumuz daha çok böyle yeni yerleşkelerin başladığı, az denebilecek kadar olan bir konutlar var. Ama şehir böyle sol tarafa doğru da büyümeye başlamış açıkçası. Buranın şehir merkezinden çıktıktan sonra kale var böyle bir dağın tepesinde. Orayı eğer vaktiniz olursa şehir merkezini gezerseniz orayı da mutlaka gezmenizi tavsiye ederim. O kalenin çevresi tamamen tarihi bir mahalle. Oldukça tarihi eski binalar var, evler var, tarihi camiler var aynı zamanda. Çünkü geçmişte ben yaklaşık bir 10 gün mü 15 gün mü burada mecburi kaldım. O dönemde böyle neredeyse detaylı söyleyebileceğim bir gezi programım olmuştu. O yüzden bu tarihi yerleri bildiğim kadarıyla böyle neredeyse adım adım gezdim diyebilirim. Onun dışında şehrin değişik noktalarında yine tarihi camiler var. Müzesi var. Yine bu yol üzerinde geride kaldı. Onun dışında bilmiyorum, şehir merkezinde belki bir müze varsa bile ben bilmiyorum. Olabilir. Olma ihtimali var yine. Yine burada sağdan çıktığımızda şehir merkezine gidilebilen yol var.
Bu İhsaniye Eskişehir levhasını takip ettiğimizde alt üst geçitin altından geçip üste doğru çıktığımızdaydı sanırım. O yol, evet, Eskişehir, aynı zamanda buradan Ankara'ya da gidilebiliyor. Ankara yoluna da bağlanılıyor ama ileride sadece işte böyle Ankara diye bir yol vermişler. Eğer ki kafamız karışmasın diyorsanız da Ankara yazısını takip edip direkt bu yoldan Ankara çıkışı verdiği yerden çıkabilirsiniz. Yine buradan Denizli'ye, Isparta'ya, işte tabii Isparta deyince Antalya akla geliyor. Onun dışında Denizli'den Aydın, Muğla, bu taraflara da gidebilirsiniz. Şimdi burada kantar var. Araç kilolarını ölçülen kantar. Karayollarına ait. Şimdi ben de buradan mecburen geçmek zorundayım. Aslında yoğunluk var şu an kantarda. İki tane kantar var. Hem bu sağ taraf bir de sol tarafta. Sol taraftaki kantarı kapatmışlar. Şu an tek kantar çalışıyor. Yani böyle yoğun dönemlerde ikisini de açsalar çok çok iyi olur aslında ama neden böyle yaptılar bilmiyorum. Şu an peşimde de yani bayağı bir tır var.
Şimdi bu böyle kantarlardan geçerken de arkadaşlar ne oldu? Böyle kantarlardan geçerken de 4 veyahut da en fazla 5 kilometre hızla, yani 3 ile 5 kilometre hızla geçmek gerekiyor. 5 kilometre hızı geçmemek gerekiyor. Bu sefer kantar tartmıyor. 3 kilometrenin altındaki hızlarda da yine problem yaşanabiliyor. O yüzden en ideali 3 ile 5 kilometre arasında geçmek. Yine söylediğim gibi bakın arkadaşlar, bu sağdaki çıkıştan da çıktığınızda şehir merkezine doğru direkt oradan geçiş sağlanıyor. Çünkü şehir merkezine neredeyse her kavşaktan giriş çıkış vermişler. Bu şehir merkezinin trafiğini de aynı zamanda rahatlatıyor. Giriş çıkışlar olduğu için. Tabii siz şehir merkezinde nasıl bir konuma gideceğinizi kendiniz bildiğiniz için bu giriş çıkışları da ona göre kendiniz hangisi size uygun olduğun olursa onu tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Kusura bakmayın. Video yarım kaldı. Cihazın şarjı bittiği için kapandı. Tam Afyon merkezi çıkarken. Şimdi çaya geldik. Neredeyse çayın girişindeyiz. Dinar Denizli Antalya yol ayrımı burası arkadaşlar. Buradan da Dinar, Denizli ve Antalya, oradan Muğla, Aydın bu taraflara doğru gidebilirsiniz.
Şimdi Afyonkarahisar'a dönecek olursak arkadaşlar, cihazın kapandığı yerden yaklaşık 2-3 kilometre ileride Ankara, Eskişehir yol ayrımı vardı. O yol ayrımını geçtikten sonra da yaklaşık bir 3-4 kilometre falan ileride de Şuhut, Konya yol ayrımı vardı. Onun dışında başka da bir yol ayrımı yoktu. Bunlar da böylelikle şimdi paylaşayım sizlerle. Çünkü çekim yapamadık ama en azından paylaşmış olalım. Dediğim gibi yine Afyon'un Çay ilçesine doğru yaklaştık. Bu Çay ilçesinin neredeyse merkezinde bulunan bir döner kavşak var. Kırmızı ışıklı. Bu döner kavşaktan da yine sola döndüğünüzde Ankara, Eskişehir, Eskişehir üzerinden İstanbul'a gidebilirsiniz. Yine Ankara'dan Türkiye'nin farklı şehirlerine gidebilirsiniz. Böyle bir yol ayrımımız var. Düz devam ettiğimizde de Konya, Konya'dan sonra işte Doğu Anadolu'ya kadar artık nereye gitmek isterseniz. İşte Aksaray'a geliyor, Adana'sı var, Mersin'i var, Kayseri'si var, Malatya'sı, onun dışında Sivas. Daha ileri gidecek olursak Tunceli, Erzurum, Erzincan, işte Van, Ağrı'ya kadar yani gidebiliriz. Bu güzergahtan levhalar takip ederek. Şimdi bu sağdaki çıkıştan çıktığımızda da bu Çay ilçesinin şehir merkezine doğru yol gidiyor. Yine bu Afyon'un Çay ilçesi sağımızda kalıyor yerleşke olarak genelde. Solumuzda da yerleşkeler var ama yani ilçenin merkezi şu an sağımızda kalıyor.
Yine buradan söylemiş olduğum, buradan derken o söylemiş olduğum döner kavşak, kırmızı ışıklı döner kavşaktan sola döndüğünüzde Bolvadin, işte Emirdağ, tabi buralara da gidebilirsiniz. Yine aynı zamanda buranın da patatesi, Afyon'un patatesi de tabi, Afyon'un patatesini söylemeyi unuttuk. Buranın patatesi, ekmeği, şekerlemeleri, sucuğu yine buraların da iyidir. Güzeldir, lezzetlidir aynı zamanda. Buralarda yine kiraz, vişne, ondan sonra kayısı ve değişik türlerde meyveler, sebzeler yetişiyor. Böyle yolun kıyında mevsimine göre sebze meyve satanları görürseniz durup gönül rahatlığıyla alıp tadabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Çünkü oldukça lezzetli arkadaşlar ve almanızı da tavsiye ederim. Yine burada da bir EDS uygulaması var. Çünkü burası da buranın şehir merkezi olarak geçiyor. Şu an bulunduğumuz yerler. Aracınızın, kullanmış olduğunuz aracınızın diyecektim ama burada sabitmiş. Bütün araçlara 70 kilometre hız veriliyor. Bu kurallara da uymanızı buradan söylüyorum.
Şimdi karşımıza gelecek işte o kırmızı ışıktan sağa döndüğümüzde doğrudan Afyon'un Çay ilçesi, yani anlaşılsın diye böyle söylüyorum. Çay'ın işte ilçenin şehir merkezine doğrudan çıkış yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan sola döndüğünüzde Bolvadin, Emirdağ, Eskişehir, Ankara yönüne doğru gidebilirsiniz. Düz devam ettiğimizde de Sultandağı, Konya ve Konya'dan sonraki gelen iller arkadaşlar. Burada da kırmızı ışık oldukça uzun yanıyor. Nedense herhalde bir dakikadan fazla yanıyor. Allah Allah, kırmızı ışık değişmeyi unuttu sanki. Neyse, değişti. Hele şükür ki. İşte Çay da böyle bir yer arkadaşlar bu ilçede. Zaten yaklaşık bir kilometre sonra neredeyse çıkmış oluyoruz çayı. Yine bu kırmızı ışıktan yaklaşık 1 kilometre kadar ileride solda buranın sanayi sitesi var. Arkadaşlar, hani bilmeyenler için. Olur olur, ihtiyaç olur. En azından söylemiş olayım. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.